Akrep ve yelkovan arasında başlıyor zaman ve saatin hikayesi. Bazen aynı yönü işaret eden, bazen de iki ucu arasında uçsuz bucaksız mesafeler olan bir kardeş öyküsü gibi. Yelkovanın koşup durarak anlar, anılar yarattığı, akrebin onun peşinde sürüklenerek her bir anı ustalıkla ölümsüz kılmaya çalıştığı. Bu bir uçları sivri, bir uçları birbirine bağlı iki kardeşin hikayesindeki gibi zaman ve saat de bizi birbirimize ve anlara bağlıyor. Kendi hikayelerimizi ustalıkla yazmaya, ölümsüz anlar yaratmaya davet ediyor. Bu davetin ardından yarattığımız her bir an zaman içinde bizde birer iz bırakıyor, anı oluşturuyor. Yelkovan hızlandıkça peşine taktığı anlar bizim ustalıkla yaşayarak kazandığımız anılarımıza dönüşüyor. Mesela siz bizi birbirimize bağlayan o ilk anı hatırlıyor musunuz? Hatırladıkça tebessüm ettiğiniz o anı. Hayatınızın dönüm noktası olan o anı. Bir şeyi başarmak için önünüzde kendinizden başka kimsenin olmadığını fark ettiğiniz o sihirli anı. Mutlu ya da buruk birer anıya dönüşen her anı. Bu anları en iyi şekilde yaşamak, bıraktığı izlere sahip çıkmak bizim elimizde. Çünkü bizim için bugünün en özel anları yarının anılarına dönüşüyor. Anda kal. Konyalı Saat.